Sevgili arkadaşlar merhaba. Bu videomda ameliyathane hizmetleri bölümünden bahsedeceğim. En yüksek beş, en düşük beş taban puanlı ve başarı sıralamalı bölümler hangi üniversitelerde yer almış, bunu inceleyeceğiz. Gelin birlikte bunlara bakalım. İlk beşte ilk sırayı arkadaşlar Sağlık Bilimleri Enstitüsü Ameliyathane Hizmetleri Ankara Erkek Milli Savunma Bakanlığı adını alan bölümü üç yüz yetmiş dokuz virgül beş yüz kırk üç taban puan, iki yüz altmış iki bin altı yüz yetmiş sekiz başarı sıralamasıyla son öğrencisini iki bin yirmi dörtte almış. İkinci sırada bir devlet üniversitesi Hacettepe Üniversitesi'ni görüyorum. üç yüz elli üç virgül altı yüz elli sekiz taban puan, üç yüz seksen dokuz bin yedi yüz kırk üç başarı sıralamamız var burada da. Üçüncü sıra yine bir devlet üniversitesi Ege Üniversitesi Ameliyathane Hizmetleri üç yüz kırk üç virgül beş yüz otuz yedi taban puan, dört yüz elli beş bin yüz altmış yedi başarı sıralaması. <clears throat> beş ve altıncı sırada vakıf üniversitelerini görüyorum. Her ikisi de İstanbul, pardon bir tanesi Ankara'daymış. Ankara Medipol Üniversitesi Ameliyathane Hizmetleri Burslu Bölümü üç yüz kırk bir virgül altı yüz kırk dokuz taban puan, dört yüz altmış sekiz bin beş yüz beş başarı sıralaması. beşinci sırada evet İstanbul'daki bir vakıf üniversitesi Acıbadem Mehmet Ali Aydınlar Üniversitesi Ameliyathane Hizmetleri Burslu Bölümü üç yüz kırk bir virgül iki yüz seksen dokuz taban puan, dört yüz yetmiş bir bin yüz seksen bir başarı sıralamamız var bu bölümde de. Şimdi bunlar ilk beşti. Son beşe bakalım, en düşük taban puanlı ve başarı sıralamalı bölümler hangileriymiş? Birinci sırada Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi Ameliyathane Hizmetlerini görüyorum. üç yüz yirmi bir virgül üç yüz on dokuz taban puan, altı yüz kırk bir bin iki yüz altmış altı başarı sıralamamız var. Trakya Üniversitesi var. İkinci sırada üç yüz yirmi bir virgül sıfır sıfır bir taban puan, altı yüz kırk dört bin dört yüz on dört başarı sıralaması. Üçüncü sıra Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Ameliyathane Hizmetleri üç yüz on dokuz virgül beş yüz seksen üç taban puan, altı yüz elli sekiz bin altı yüz kırk dört başarı sıralamamız var. Arkadaşlar geldik son iki sıraya. Ee, dediğim gibi benim bu videolarda arkadaşlar son beşte hep devlet üniversitelerini bulacaksınız. Ee, ve yine Devlet Üniversitesi Muş Alparslan Üniversitesi sondan ikinci sırada üç yüz on altı virgül sekiz yüz seksen taban puan, altı yüz seksen altı bin üç yüz seksen sekiz başarı sıralamamız var bu bölümde de. Ve e, en düşük puanlı devlet üniversitemiz ameliyathane hizmetlerinde arkadaşlar Karabük Üniversitesi üç yüz on üç virgül yedi yüz taban puan, yedi yüz yirmi bin altı yüz kırk dokuz başarı sıralamamız var bu bölümde de. iki bin yirmi dörtte bu şekilde son öğrencisini almış. E, ameliyathane hizmetleri bölümü son, e, ilk ve son beş bölüm bu şekildeydi. Bir başka bölüm ve bir başka videoda görüşmek üzere.